Eğitimci ve yazar. Etrafa saçtığı pozitif enerjiyle hep üretmek ve bilgilerini paylaşmak üzerine hep heyecanlı. O hep acaba doğrusunu biliyor muyuz dediğimiz sosyal hayatın kurallarını anlattığı eğitimler veriyor ve yazıyor da yazıyor. Ödülünü takdim etmek üzere alkışlarınızla Sayın Gökhan Dumanlı'yı podyuma davet ediyoruz.
Ay ödüm patlıyor gelemiyorsunuz diye. Hoş geldin.
Wow. Merhaba.
Merhabalar, tebrikler.
Ah, öncelikle senin elinden almak büyük mutluluk. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben kitabımı kimin sayesinde yazdım acaba? Biraz söz dinleyi.
Yok estağfurullah, sadece vesile oldum. Yazmanı çok istiyordum. Sadece yazman konusunda destek verdim. Türkiye'nin ilk ve tek Zarafet Akademisi'ni bundan 9 yıl önce kurduk. Çok geniş kapsamlı, 7'den 70'e eğitimler veren ilk akademiydi. 9 yılda 9 kitap yazmışım. Ders kitapları da buna dahil. Ve bireysel ve kurumsal eğitimlerle binlerce akla ve kalbe dokunmuşuz. Ve tüm bu işlerin bugün böylesi bir ödülle taçlandırılmış olması büyük mutluluk. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi ben biraz söz dinleyi pandemi sürecinde yazdım ve beni teşvik eden gerçekten Gökhan'dır. O bir sürü yazdı, ben anca bir tane yazdım. Yürekten tebrikler. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.